Evet, bu çeltikler tam biçime yakındı. Şu anda yerler tane dolu. Yani bu işlendiği zaman biliyorsunuz ki pirinç oluyor, temel gıda maddesi. Yani bir milli servet şu anda maalesef doludan etkilendi yerlerde. Yüzde yüze yakın hasar var. Çoğu da sigortasız. Çiftçimiz sigorta yaptıramamış. Neden mi? Çünkü sigorta poliçeleri çok pahalı. Çiftçinin geliri çok çok az. Her yere borcu var. Çiftçimiz çok zor durumda, hasata yakınken maalesef ürününü kaybetmiş.
E, bu bölgelerin dolu yiyen bölgelerin hepsinin afet bölgesi ilan edilmesini istiyoruz. Başka türlü bu işin içinden çıkılacak gibi değil. E, borcu çok borçluyuz yani, şu an çok borçluyuz yani.
Evet.
Eğer bu bu şekilde afet bölgesi ilan edilmezse biz bu işin içinden çıkamayız çiftçi olarak. Önümüzdeki yıllarda bu ekilişi yapamayız.
Evet.
Üretim olarak biteriz yani.
Sigortasız olan üreticilerimiz, sigortalı olan üreticilerimiz de devletin o sıcak elini uzatmasını bekliyorlar. Neden mi? Bir dahaki yıllarda tekrar üretim yapmak istiyorlar çünkü. Ama bu şekilde yapmaları mümkün değil. Zaten gübre fiyatları, ilaç fiyatları çok çok yükselmiş. Hiç olmadı bir gelirlerinden mahrum kalmamalılar.
Tekrar geçmiş olsun. İnşallah bir daha Allah böyle bir afet yaşatmasın. Ama bize düşen bundan sonrası için tespitler doğru yapılıyor. Ee, bu sigortası olanların zararları karşılanacak. Bununla ilgili de görüşmeler yaptık. Bölge müdürümüz de sanıyorum Kars bölge müdürümüz de bölgede e, eksperlerin başında tek tek tespitleri yapıyorlar. Şimdi bakanımız da bölgeye geleceğim dedi biliyorsunuz. İnşallah onu da bölgeye getiririz. Biz hep birlikte bu mücadeleyi vereceğiz arkadaşlar. Biz
İnşallah hükümetimiz bu bölgede mağdur olan üreticilerimizin yanında olacak. Bununla ilgili üreticilerimizle görüştük, taleplerini aldık. Ee, hepimiz tabii bu, bu bölgenin çeltik bölgesi olduğunu biliyoruz. Çeltik üreticilerimizin e, şu günlerde yaşamış olduğu dolu afetinden dolayı hepsine tekrar geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Buradan da iletelim. İnşallah Allah bir daha göstermesin. Tam olarak tespitler bitmedi ama on üç bin dönümün üstünde olduğunu e, bugün öğrendik ama daha devam ediyor tespitler. on üç on beş bin dönüm arasında bir arazimiz e, maalesef e, bu e, felakete maruz kaldı.
Değerli izleyenler, İstanbul Büyükşehir